Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza denememize başlayalım. İslamiyet öncesi Türk devletlerindeki sosyal yapı ile ilgili yukarıda A ve B harfleriyle gösterilen yerlere aşağıdaki seçeneklerden hangisinde yer alan kavramlar sırasıyla getirilirse şablon doğru olarak tamamlanmış olur demiş. Burada oğuşu vermiş, boşluk bırakmış, bot ok vermiş, boşluk bırakmış, ili vermiş. Bakıldığı zaman Türklerde toplumu oluşturan unsurların temelinde ne olur arkadaşlar? Ne vardır? Oğuş dediğimiz aile vardır. Aile vardır. Oğuşların bir araya gelmesiyle ne oluşur? Uruk arkadaşlar. Uruk ne anlama geliyordu? Sülale anlamına geliyordu. Sülale anlamına geliyordu. Urukların birleşmesiyle boy, bot oluşmaktaydı. Boyların bir araya gelmesiyle de ne oluşur? Budun arkadaşlar. Budun ne demekti? Millet demekti. Millet adını taşımaktaydı. Millet ise il dediğimiz arkadaşlar devleti oluşturan unsurdur. Burada bize sırasıyla A ve B'yi sordu. A şıkkında yer alan bilgi doğru olacak. Budun A'ya geldi. B'ye de uruk gelmiş oldu. İkinci sorumuza bakalım. Biraz yaklaştıralım şöyle. İlk Türk devletlerinde töre ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Bakalım. Devlet ve toplum hayatını düzenleyen temel kanunlardır. Evet arkadaşlar, töre ile ilgili bu söylenir. Hükümdar dahil herkes töreye uymak zorundadır. Töreye herkes uymak zorunda arkadaşlar. Hükümdar da dahil. Bu da doğru. Törede değişiklik yapılmasında kim? Arkadaşlar meclis yani kurultay etkilidir. Bu da doğru. Oluşmasında gelenekler de etkili olmuştur. Bu da doğru. Töreyi uygulayan bir adalet örgütüne ihtiyaç duyulmamıştır. Bilgisi yanlıştır. Arkadaşlar, bakıldığı zaman töreyi uygulayan bir adalet örgütüne ihtiyaç vardır. Nelerdir bunlar? Adli teşkilat biliyorsunuz ki yargı. Yargı adı verilen siyasi meselelerle ilgilenen yüksek mahkeme ve adi suçlara bakan yerel mahkemelerden oluşmaktaydı. Yargıyı kan, yerel mahkemelere de kim bakıyordu? Yargıcı, diğer adıyla yargan dediğimiz başkan, bunlar başkanlık ediyordu arkadaşlar. Bunlar töreyi uygulayan bir adalet örgütüne bu şekilde ihtiyaç duyuluyor. Cevabımız E şıkkı, burada duyulmamıştır diyor. Yanlış olacak. 3'e geldik. Aşağıdakilerden hangisi Türk İslam sanat eserlerinde kağıt, taş, ahşap ya da metal yüzeylere işlenilebilen sanat dallarındandır demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar Burada cevabımız ne olacak? B şıkkı olmuş olacak. Hat, kağıt, taş, ahşap ya da metal yüzeylere uygulanabilen Arap harfleriyle güzel yazı yazma sanatına verilen isimdir. Burada cevabımız hat olmuş oldu. Tezhip nedir? Tezhip, kağıt ve levhaların altın tozu kullanılarak çeşitli bitki veya geometrik desenler ile süslenmesiydi. Fresk neydi? Fresk ise duvar resmidir arkadaşlar fresk. Minyatür nedir? Bu da kağıt üzerine ışık, gölgelendirme, perspektif ve derinlik olmadan çok ince işlenmiş küçük resim sanatıydı minyatür. Osmanlı'da biliyorsunuz resim yapmak yasaktı. Onun yerine minyatürler yapılıyordu. Çini nedir? Bu da fırınlanmış bir yüzeyi sırlanmış toprağın arkadaşlar çeşitli renk ve desenlerle süslenmesidir Çini'de. Burada cevabımız ne oldu? Hat olmuş oldu. 4'e geldik. Osmanlı Devleti Bizans'ın Anadolu'daki topraklarını fethetmesine rağmen bu devlete Balkanlardan gerçekleştirilen akınlar karşısında yardım etmiştir. Osmanlı Devleti'nin bu tutumu yargılarından hangileri ile kanıt olarak gösterilebilir demiş. İki devlet arasındaki kalıcı ittifak kurulduğu, daha güçlü bir devletin Bizans topraklarını ele geçirmesinin önlenmeye çalışıldığı, tarafların birbirlerinin toprak bütünlüğüne saygı gösterdiğini vermiş. Bakıldığı zaman Osmanlı Devleti Bizans'ı baskı altına alarak onun siyasi varlığını ortadan kaldırmaya çalışıyor Osmanlı. Ancak Balkan devletlerinden Bizans'a yönelik gerçekleşen saldırılarda Osmanlı ne yapıyor? Bizans İmparatorluğu'na yardım gönderiyor. Yani yardım etmekten çekinmiyor Osmanlı. Osmanlı'nın böyle bir strateji izlemesindeki temel amacı nedir arkadaşlar? Güçlü bir Balkan devleti yerine zayıf bir Bizans ile mücadele etmeyi tercih etmesidir. O yüzden 2'yi aldık. İki devlet arasında kalıcı ittifak kurulduğuyla böyle bir durum söz konusu değildir. Tarafların birbirlerine toprak bütünlüğüne saygı göstermesi de arkadaşlar kanıt olarak gösterilemez. Burada sadece ikinci öncülde yer alan durum kanıt olarak gösterilebilir. Cevabımız B şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Rumeli'de uyguladığı iskan politikasının yöntemlerinden biri değildir demiş. Bakalım. İskan edilen grupların izinsiz olarak geri dönmelerinin yasaklanması. Doğru arkadaşlar. Geri dönmeleri yasaklanıyor izinsiz bir şekilde. İzin alanlar geri dönebiliyordu. İskan edilen gruplara tarım araçları ve vergiler konusunda kolaylıklar sağlanıyor. Orada kalıcılık olması açısından. Bu da doğru. Farklı iklim koşullarında yaşayan ve farklı ekonomik uğraş veren topluluklara öncelik verilmesi bilgisi yanlıştır arkadaşlar.
Bakıldığı zaman Osmanlı Devleti'nin Rumeli'de uyguladığı iskan politikasının yöntemlerinin bir tanesi değildir bu durum. O yüzden cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Osmanlı Devleti iskan politikasını uygularken göç ettirilen nüfusun bölgeye kısa sürede alışması ve uyum sağlaması amacıyla iskan bölgesine yakın yerlerden nüfus almış oluyor. Bu yüzden cevabımız C şıkkı oldu. Türkmenlerin gayrimüslim yerleşim yerlerinin arasına yerleştirilmesi doğru. Çatışma halinde olan gruplardan birinin tercih edilmesi de bu şekilde doğru olmuş olacak. 6'ya geldik. Osmanlı Devleti'nin izlediği politikalardan bazıları şunlardır. Bu politikalardan hangilerinin Avrupa Hristiyan Birliği'ni engellemeye veya parçalamaya yönelik olduğu savunulabilir demiş. Bakalım. İstanbul'un fethi sonrasında Fener Rum Patrikhanesi yeniden kurulmuştur. İspanya'da baskı gören Museviler kurtarılarak Selanik ve İstanbul'a yerleştirilmiştir. Venedik ve Fransa gibi devletlere ticari ayrıcalıklar tanınmıştır diyor. Bakıldığı zaman İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet'in Fener Rum Patrikhanesi'ni yeniden faaliyete geçirmesi ve ahalisine ibadet özgürlüğü tanıması, Ortodoks ahaliyi kendi yanına çekerek hem Rumeli fetihlerini kolaylaştırmak hem de Katolik dünya ile yakınlaşmalarını engelleme amacı taşımaktadır. O yüzden burada bunu aldık. Venedik ve Fransa gibi devletlere ticari ayrıcalıklar tanıması da yine Hristiyan birliğini parçalama amacı taşımaktadır. O yüzden bunu da aldık. Ayrıca Fransa'ya biliyorsunuz ki Kanuni döneminde verilen kapitülasyonlar da Akdeniz ticaretini canlandırma amacı da güdülüyor. Burada İspanya'da baskı gören Museviler kurtarılarak Selanik ve İstanbul'a yerleştirilmesi bunun arkadaşlar söz konusu değildir. Avrupa Hristiyan Birliği'ni engellemeye veya parçalamaya yönelik olduğu savunulamaz. Burada cevabımız ne olacak? Zaten Museviler biliyorsunuz Yahudilerdir. Bu da cevabımız 1 ve 3 olmuş oldu. 7'ye geldik. Avrupa'da 17. yüzyıldan itibaren kabul edilen ve bir ülkenin zenginliğini o ülkenin sahip olduğu değerli madenlerle ölçen ekonomik anlayış hangisidir demiş. Arkadaşlar biz bu ekonomik anlayışa ne diyorduk? Merkantilizm diyorduk. Merkantilizm diyorduk. Bir ülkenin zenginliğinin o ülkenin sahip olduğu değerli madenlerle ölçüldüğü anlayışa diyorduk biz merkantilizm. Burada da Avrupa'da coğrafi keşifleri sonucunda toprak zenginlik kaynağı olmaktan da ayrıca çıkmış arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. 8'e geldik. Osmanlı Devleti'ne ait yukarıdaki askeri birliklerden hangileri kapı kulu piyadeler arasında yer alır demiş. Silahtarlar, cebeciler, lağımcıları vermiş. Arkadaşlar Kapıkulu Ocağı, Kapıkulu Ocağı, biliyorsunuz ki ikiye ayrılıyor. Kapıkulu piyadeleri, Kapıkulu süvarileri olmak üzere. Kapıkulu süvarilerine ayrıca ne isim veriliyordu? Altı bölük halkı. Altı bölük halkı adı verilmekteydi. Bakıldığı zaman Kapıkulu piyadeleri içerisinde cebeciler ve lağımcılar yer alırken silahtarlar arkadaşlar Kapıkulu süvarileri içerisinde yer almaktadır. Altı bölük halkı içerisinde yer alıyor. O yüzden bize Kapıkulu piyadelerini sormuş. Cevabımız da E şıkkı olacak. 9'a geldik. Fransız ihtilalinin Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerin hangisi üzerinde etkide bulunduğu savunulamaz demiş. Toplumun millet sistemine göre yapılandırılmasında, kanun önünde bütün Osmanlı tebaasının eşit sayılmasında, azınlıklar arasında bağımsızlık fikrinin yaygınlaşmasında, kanuni esasının kabul edilmesinde, kişi hak ve özgürlüklerin gelişmesinde vermiş. Burada B, C, D ve E şıkları arkadaşlar Fransız ihtilalinin Osmanlı Devleti'nde devleti üzerinde etkide bulunduğunu görüyoruz. Ancak A şıkkında yer alan toplumun millet sistemine göre yapılandırılmasının Fransız ihtilaliyle bir bağlantısı yoktur. O yüzden cevabımız ne olacak? A şıkkı olmuş olacak. Millet sisteminde biliyorsunuz ki din temelliydi arkadaşlar. Ona geldik. Sultan II. Mahmut'un senedi ittifak ile ayanlara bazı haklar tanımasının aşağıdakilerden öncelikle hangisinin gücünü kırmaya yönelik olduğu savunulabilir demiş. Bakıldığı zaman Divan-ı Hümayun ıslahatlara karşı çıkan ulema sınıfının, Yeniçeri Ocağı'nın, Osmanlı aydınlarının, yabancı elçi ve konsolosların demiş. Bakıldığı zaman Alemdar Mustafa Paşa'nın teşvikiyle biliyorsunuz ki Sultan II. Mahmut 1808 yılında ayanlar ile ne yapacak? Senedi ittifakı imzalayacak. Bu sözleşmenin hazırlanmasında disiplinsiz davranışlar sergileyen Yeniçeri Ocağı'nın gücünü kırmak amaçlanmıştır arkadaşlar. Osmanlı merkezi otoritesinin zayıflaması sonucunda taşrada önemli bir etkinliğe kavuşuyor bu ayanlar. İstanbul'da bir isyan çıktığı takdirde silahlı adamlarıyla ne yapacaklar? Birlikte gelip isyanı bastırmaktan yükümlüydüler. Burada öncelikle kimin gücünü kırmaya uğraşmışlardır? Yeniçeri Ocağı'nın burada cevabımız o yüzden C şıkkı oldu. 11'e geldik. Aşağıda İngiltere'nin Osmanlı pazarına hakim olmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi diğerlerinden fazla olmuştur diyor. Londra Boğazlar Sözleşmesi'nin, Düyun-u Umumiye'nin kurulmasının, Kıbrıs işgalinin, Kırım Savaşı'nın, Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi'nin vermiş.
E şıkkında yer alan Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi'nin arkadaşlar biliyorsunuz ki Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi Mısır sorunu nedeniyle İngiltere'nin desteğini almak, Hünkar İskelesi Antlaşması sonrasında İngiltere'yi tamamen küstürmemek amacıyla ve İngiltere'nin artan baskısı sonucunda ne yapılacaktır? 1838 yılında 2. Mahmut zamanında imzalanmış olacaktır. Bu anlaşma ile Osmanlı bağımsız dış ticaret izleme politikasından vazgeçiyor. Avrupa'nın ne olacak? Açık pazarı haline gelecek. Açık pazarı haline gelmiş olacaktır. Yani bu soruda ne diyor? İngiltere'nin Osmanlı pazarına hakim olmasında, yani açık pazar arkadaşlar. Cevabımız o yüzden E şıkkı oldu. 12'ye geldik. 13 Temmuz 1878'de imzalanan Berlin Antlaşması ile Sırbistan, Karadağ ve Romanya Osmanlı Devleti'nden ayrılarak bağımsız olmuştur. Bu gelişme aşağıdakilerden hangisine kanıt olarak gösterilebilir demiş. Osmanlı Devleti'nin yeni devletlerle sınır komşusu olduğuna arkadaşlar direkt seçeneğimiz A şıkkı oldu. Biliyorsunuz ki 93 Harbi sonucunda Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsızlığını kazanıyor ve Osmanlı yeni kurulan bu devletler ile sınır komşusu olacaktır. Cevabımız direkt A şıkkı oldu. 13'e geldik. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın isyan etmesinin konularından hangilerinin uluslararası bir soruna dönüşmesinde etkili olduğu savunulabilir demiş. Yunan isyanı, Mısır sorunu, Boğazlar sorunu demiş. Bakıldığı zaman Yunan isyanı esnasında zor durumda kalan Osmanlı ne yapacak? Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan isyanı bastırmak için yardım isteyecektir. Kavalalı bu yardımı karşılığında kendisine Mısır valiliğine ek olarak Mora ve Girit valiliklerinde verilmesini ne yapacaktır? Talep etmiş olacaktır. Osmanlı da bu teklifi kabul etmek zorunda kalıyor. Ancak tüm bu çabalara rağmen 1829 tarihinde Edirne Antlaşması ile Mora'da bağımsız bir Yunanistan devletinin kurulması engellenemiyor. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın Mora yerine Suriye valiliğini talep etmesi ile birlikte ne çıkacaktır? Mısır isyanı arkadaşlar. Mısır isyanı başlayacaktır. 1833 Kütahya Antlaşması ile Mısır sorunu geçici olarak çözülse de Osmanlı müttefik arayışı içerisinde Rusya ile ne yapacaktır? Hünkar İskelesi Antlaşması'nı imzalayacaktır. Denize düşen yılana sarılır mantığıyla Rusya'dan yardım isteyecektir. Bu anlaşma ile Boğazlar'daki mutlak egemenlik hakkını Osmanlı son kez kullanmış olacaktır. Ve Boğazlar sorunu ortaya çıkmış olacaktır. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın isyan etmesinin neye dönüşmesine etkili olmuştur? Mısır sorunu ve Boğazlar sorununa. Arkadaşlar cevabımız burada E şıkkı oldu. 14'e geldik.
1908 yılında Rus Çarı ile İngiliz kralı arasında gerçekleşen Reval görüşmesinin gelişmelerinden hangileri üzerinde etkili olduğu savunulabilir demiş. Baktığımız zaman İttihat Terakki yanlılarının meşrutiyet için Makedonya'da ayaklanması, Yunanistan'ın bağımsız olması, Balkan devletlerinin Osmanlı Devleti'ne karşı birleşmesini vermiş. Arkadaşlar Yunanistan'ın bağımsız olması zaten bu durumdan çok çok önce 1829 tarihinde olmuş olacak Edirne Antlaşması ile birlikte. 1908 yılında gerçekleşen Reval görüşmeleri sonucunda 2. Abdülhamit'in pasif bir politika izlediğini düşünen İttihat Terakki ne yapacak arkadaşlar? Yanlıları ülke elden gidiyor propagandası yapacak. İttihat Terakki yanlıları ülke elden gidiyor propagandası yapacak ve meşrutiyetin ilan edilmesi için Makedonya'da ayaklanacaklar. Milliyetçilik akımının güçlenmesi ve Rusya'nın uyguladığı panslavizm politikasının yanı sıra Reval görüşmelerinde İngiltere'nin Balkanlarda Rusya'yı ne yapacak? Serbest bırakacak. Serbest bırakması da bölge ülkelerini cesaretlendirecek ve bölge ülkelerinin 1. Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne karşı birleşmelerinde de etkili olacaktır. Bunu da aldık, o yüzden cevabımız değişik oldu. 15'e geldik. Birinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni kendi yanında savaşa çekmek istemesinde hangisinin etkisinden bahsedilemez demiş. Berlin-Bağdat demiryolu hattını işlerlik kazandırma var. İtilaf devletlerinin Müslüman sömürgelerinin ayaklanma çıkartma. Bu da var. Irak petrollerinden yararlanma. Rusya'nın boğazlardan yardım almasını önleme. Kapitülasyonların kaldırılmasını sağlama. Bunları vermiş. E şıkkında yer alan kapitülasyonların kaldırılmasını sağlama. Almanya'nın kapitülasyonların kaldırılması gibi bir amacı yok arkadaşlar. Hatta Osmanlı Birinci Dünya Savaşı başladığında kapitülasyonların tek taraflı olarak kaldırıldığını ilan ettiğinde bu karara ilk tepkiyi de kim verecek? Almanlar verecek arkadaşlar. Almanlar veriyor ilk tepkiyi. O yüzden burada cevabımız ne oldu? E şıkkı oldu. 16'ya geldik. Mustafa Kemal Damat Ferit Paşa'nın yerine hükümeti kuran Ali Rıza Paşa'ya telgraf göndererek Mebuslar Meclisi toplanıncaya dek ülkenin geleceğiyle ilgili hükümetin karar almamasını istemiştir. Mustafa Kemal'in bu isteği aşağıdakilerden hangisine verdiği önemi kanıt olarak gösterilebilir demiş. İstanbul Hükümeti Anadolu Hareketi ayrımının ortaya çıkmasını önlemeye, bu değil. Osmanlı Meclisi'nin Anadolu'da güvenli bir yerde toplanmasını sağlamaya, bu da değil. Damat Ferit hükümetinin çalışmalarından dolayı kovuşturulmasına, bu da değil. Milli iradenin ulusun kaderine egemen kılmasına. Cevabımız burada değişik oldu. Sivas Kongresi'nden sonra Mustafa Kemal ne yapacak? İstanbul ile bütün bağlantıyı kesecek. Bunun üzerine Damat Ferit de istifa edecek arkadaşlar.
Mustafa Kemal Damat Ferit Paşa'nın yerine hükümeti kuran Ali Rıza Paşa'ya telgraf göndererek Mebuslar Meclisi toplanıncaya dek ülkenin geleceğiyle ilgili hükümetin karar almamasını istememesinin nedeni nedir? Alınacak kararların Meclis-i Mebusan tarafından yani milli irade tarafından alınmasını ve millet iradesi tarafından denetlenmesini istediğindendir arkadaşlar. Cevabımız o yüzden D şıkkı oldu. 17'ye geldik. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 9 Aralık 1920 tarihinde kurulan ve Sivas, Canik, Sinop, Amasya, Tokat, Çorum ve Yozgat illeri görev alanı olarak belirlenen Pontus İsyanı ve Koçgiri ayaklanmasının bastırılmasında yararlılık gösteren ordu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu isyanları bastıran arkadaşlar kimdir? Merkez ordusudur. Burada cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Biliyorsunuz ki Pontus ve Koçgiri ayaklanmaları 2. İnönü Savaşı sırasında çıkan ayaklanmalardır. Bu ayaklanmaları bastıran da merkez ordusudur arkadaşlar. 18'e geldik. 16 Mart 1921'de Sovyet Rusya ile yapılan Moskova Dostluk ve Kardeşlik Anlaşması'nda Boğazlar konusu Karadeniz'e kıyısı olan devletlerin temsilcilerinin katıldığı bir konferansta ele alınacaktır ifadesi yer almıştır. Bu bilgiye dayanarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Boğazlar uluslararası bir statü elde etmiştir. Boğazlarda İtilaf devletlerinin değil bölge devletlerinin söz sahibi olduğu vurgulanmıştır. Boğazlardaki Türk hakimiyeti sona ermiştir diyor. Bakıldığı zaman Moskova Antlaşması'ndaki Boğazlarla ilgili verilen maddede Boğazlarda İtilaf devletlerinin değil bölge devletlerinin söz sahibi olduğu vurgulanıyor arkadaşlar burada. Yani Boğazlar konusu Karadeniz'e kıyısı olan devletlerin temsilcilerinin katıldığı bir konferansa ele alacaktır. Yani burada ikinci öncül vurgulanmış oluyor. Ancak Boğazlar konusunu görüşmek için bir konferans toplanması kararı Boğazların uluslararası bir statü elde ettiği ya da Boğazlardaki Türk hakimiyetinin sona erdiği sonucunu çıkaramıyoruz. Çünkü toplanacak olan konferanstan ne sonuç alınacağı bilinmemektedir. O yüzden bunları alamadık. Cevabımız da yalnız 2 oldu. 19'a geldik. Mustafa Kemal tarafından 13 Eylül 1920 tarihinde İcra Vekilleri Heyeti'ne, adı nedir? Bakanlar Kurulu'dur. Sunulan siyasi, toplumsal, idari ve askeri konulardaki görüşlerini içeren halkçılık programı daha sonra düzenlenerek aşağıdakilerden hangisine dönüştürülmüştür diyor. Arkadaşlar bu program, halkçılık programı daha sonra 20 Ocak 1921 tarihinde Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'na dönüştürülmüş olacaktır. Cevabımız burada A şıkkı oldu. Oldukça bence güzel bir sorudur bu. Dikkat etmekte fayda vardır.
20'ye geldik. 1926 yılında kabul edilen Türk Medeni Kanunu ile ilgili yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Hukukta birlik sağlanmıştır. Doğru. Hukukta birlik sağlanıyor. Toplumsal ve ekonomik haklar bakımından kadınlar erkeklerle eşitleniyor. Bu da doğru. Siyasi alanda kadın erkek eşitliği sağlanmıştır. Yanlış. Bunu daha önceki videolarımda da sık sık vurguladım. Medeni kanunda ne aramayacağız? Siyasi hak aramayacağız arkadaşlar. Siyasi hak yok. Sakın bunu unutmayınız. Siyasi hak biliyorsunuz ki kadınlara 1930 senesinde belediye seçimlerine katılma, 1933'te muhtarlık, 1934'te ise milletvekili seçimlerine katılma hakkı tanınıyor. Bu medeni kanuna değil. O yüzden cevap C şıkkı oldu. Şer'i hükümlerin yerine çağdaş hukuk kuralları alıyor. Patrikhanenin mahkeme kurma yetkisi de sona erdirilmiş oluyor. 21'e geldik. Mustafa Kemal, benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözünü hangisinin sonucunda söylemiştir? Bu sözü biliyorsunuz ki Atatürk'e suikast girişiminde sonra söyleniyor. Yani İzmir suikasti arkadaşlar sanıkları yakalandığında Mustafa Kemal bu sözü söylemiştir. Bir diğer sorumuza geldik. 1930'lardan itibaren devletçi ekonomik kalkınma modeli benimsendiği halde özel sektör yatırımlarının desteklenmesi hangisinin yürürlükte olduğuna kanıt olarak gösterilebilir demiş. Arkadaşlar 1927 senesinde çıkarılan Teşvik-i Sanayi Kanunu kapsamında devlet kurumlarında daha pahalı olsa da yerli sanayi ürünlerini alma zorunluluğu, taşıma indirimleri, vergide muafiyet, ulaşım ve depolama arkadaşlar bunların kolaylıkları sağlanmış oluyor. Ancak tüm bu teşviklere karşı yasadan istenilen sonuçta alınamıyor. Bunun üzerine 1930'dan itibaren devletçi ekonomik politika benimsenerek girişimcilerin yapamadığı yatırımlar devlet tarafından yapılmış olacaktır arkadaşlar. Ancak devletçi ekonomik uygulamaya geçilse de özel sektör yatırımları engellenmiyor. <clears throat> Sakın bunu unutmayın. Engellenmiyor. Tam tersine desteklenmeye devam ediliyor. Teşvik-i Sanayi Kanunu'nda 1942'ye kadar yürürlükte kalıyor arkadaşlar. Cevabımız burada B şıkkı oldu. 23'e geldik. Türk hükümetinin politikalarından hangilerinde yaklaşmakta olan 2. Dünya Savaşı'nın etkisi olmuştur diyor. Yunanistan, Yugoslavya, Romanya ile Balkan Antantı'nın imzalanması doğru. Sınırlarımızı korumak adına. Boğazların Lozan Anlaşması ile belirlenen statüsüne değişiklik yapılması için büyük devletlere başvurması. Bu bilgi de doğru arkadaşlar. İran, Irak, Afganistan ile Sadabat Paktı'nın kurması yine sınır güvenliği ile alakalıdır. Yani burada cevabımız E şıkkı oldu. Soru 24'e geldik.
Atatürk'ün milliyetçilik anlayışının alanlarından hangileri ile ilgili olduğu savunulabilir demiş. Ekonomi, askerlik, siyaset bu üç durumda arkadaşlar Atatürk'ün milliyetçilik anlayışının alanlarından ilgili olduğu savunulabilir. Cevabımız E şıkkı. 25'e geldik. Yukarıda bilgileri verilen anlaşma hangisidir diyor. Bakalım. Amerika, Mısır ile İsrail anlaşmayı ikna etmek için taraflar arasında yoğun siyasi girişimlerde bulunmuştur. Tarihe mekik diplomasisi olarak geçen bu siyasi girişimler sonucunda imzalanan anlaşma ile Mısır İsrail'i resmen tanımış, İsrail ise Sina Yarımadası'ndan çekilmeyi kabul etmiştir diyor. Bu anlaşma arkadaşlar Amerika Başkanı Jim Carter'ın uyguladığı mekik diplomasisi sonuç veriyor. Ve 1978'de Mısır Cumhurbaşkanı Enver Sedat ile İsrail Başbakanı Menahem Begin arasında ne imzalanıyor? Camp David Anlaşması imzalanıyor arkadaşlar. Mısır'ın başında kim varmış? Enver Sedat olduğunu unutmayın. Sakın Cemal Abdülnasır demeyin. Enver Sedat var bu anlaşma imzalandığında. Enver Sedat ve Menachem Begin 1978'de, Amerika Başkanı Jim Carter ise 2002'de dünya barışına katkılarından ötürü de ayrıca Nobel ödülü verilmiş olacak. Burada cevabımız A şıkkı oldu. Bir diğer sorumuza geldik. İkinci Dünya Savaşı hangisiyle başlamıştır diyor. İkinci Dünya Savaşı biliyorsunuz ki 1 Eylül 1939 tarihinde Almanya'nın Yıldırım Hareketi ile nereye saldırmasıyla arkadaşlar? Polonya'ya saldırmasıyla ne yapacaktır? İkinci Dünya Savaşı başlamış olacaktır. Denememizin son sorusuna geldik. Amerika Birleşik Devletleri hangisinden sonra Türkiye'ye ambargo uygulama kararı almıştır diyor. Bakıldığı zaman 1 Mart tezkeresiyle Amerikan birliklerinin Güneydoğu Anadolu'dan Irak'a girme talebinin reddedilmesi, bu değil. Türkiye'nin Yunanistan'ın karasularını 12 mile çıkarma kararını savaş nedeni sayması, bu da değil arkadaşlar. Sovyet Rusya'nın İskenderun Çemir Delik Fabrikası'na sermaye aktarması, bu da değil. Kıbrıs Barış Harekatı'nın gerçekleştirilmesi arkadaşlar. Ne yapacak Amerika? Bunun sonucunda ambargo uygulamaya başlayacaktır. Bu da cevabımız ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Burada Türkiye'nin dik duruşu sayesinde de Amerika önce ambargoyu yumuşatıyor. 1978'de ise tamamen kaldırmak zorunda kalıyor. Bu sorumuza birlikte arkadaşlar denememizin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki denemelerimizde görüşmek ümidiyle. Beni dinlediğiniz için hepinizin arkadaşlar kulaklarına sağlık. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun.